Penis protezi adı verilen mutluluk çubukları kişinin cinsel ilişkide boşalmasını, yani meni gelmesini yahut spermin, meninin kalitesini, miktarını ve sperm hücre sayısını hiçbir şekilde etkilememektedir. Dolayısıyla penis protezi takıldıktan sonra cinsel ilişki yapan bir erkeğin rahatlıkla daha önce, yani protez öncesinde olduğu gibi çocuğu olabilmektedir. Eğer kişide çocuk olmasını engelleyen bir sperm kalite bozukluğu ya da hastalığı yoksa penis protezi takıldıktan sonra da doğal penisle, yani protezsiz penisle gerçekleştirdikleri ilişkide olduğu oranda çocuk sahibi olma şansı mevcut bulunmaktadır. Mutluluk çubuğu takılmasını gerektiren cinsel hastalıklar, cinsel organ hastalıkları çoğu kez yaşlılıkla birlikte seyretse de birçok hastada şeker hastalığı gibi ya da geçirilmiş ameliyat veya travma öyküsü gibi genç yaşta, doğurgan ama genç yaşta penis protezi ihtiyacı olabilmektedir. Bu hastaların en büyük meraklarından biri bu yaşta penis protezi takıldığında doğurganlığım etkilenecek mi sorusudur. Buna vereceğimiz cevap daima olumludur. Kişi protez öncesinde olduğu gibi sperm kalitesi hiçbir şekilde etkilenmeden çocuk sahibi olabilmektedir.